Tamamen organik tarımı ortadan kaldırma projesinin hangi boyutlara varabileceğini bilemezsiniz ki bu erkeklerde sterilitenin yani kısırlığın artmasına kadar varabilir ya da Türk ırkının bir süre sonra Anadolu'dan silinmesine kadar varabilecek ciddi boyutlara gelebilir.
Bakın bu ülkede çok değerli ziraatçılar yetişti. Bu ülkede çok değerli, az önce söylediğim gibi tohumlar üretildi. Bir sürü şeyler yetiştirildi. Bu insanlar söylenenleri yapan değil. Bu insanlar yeniden bir şeyler çıkarttılar ortaya. Çalıştılar, çabaladılar. Bu ülkenin iklimine uygun, bu ülkenin soğuğuna, sıcağına, yağmuruna, o dönemsel yağmurlarına uygun dayanabilecek, oradaki meralarındaki ot sistemine göre bütün konularda yarayabilecek o sistemde çeşitler ürettiler. Siz bunları elinizin tersiyle bir anda yok ediyorsunuz, atıyorsunuz bir kenara, söylenenleri yapıyorsunuz. Ortaya çıkan bunca emek ne olacak? Bunca emeği niye yaygınlaştırmadınız bugüne kadar? Bunu soracak hiç kimse çıkmayacak mı bu ülkede? Yani sonuç itibariyle şöyle söyleyebiliriz. Dünyanın bu konuda görüşleri vardır. Bakın dünya bu konuda evrensel olarak ne diyor? Diyor ki tohumculuk ve tarım hakları vardır dünyanın. Buradan tek tek okumak istiyorum. Bunlar evrensel şeyler. Diyor ki köylü kadınlar, erkekler ve ailelerinin yetiştirmek istedikleri bitki çeşitlerini belirleme hakları vardır. İktisadi, ekolojik ve kültürel açıdan tehlike arz eden bitki çeşitlerini reddetme hakkı vardır. Yapmak istedikleri çiftçiliğin şekli ve istemine karar verme hakkı vardır. Tarımdaki yerel bilgilerini koruma ve geliştirme hakkı vardır. Tarım tesislerini kullanma hakkı vardır. Kendi ürünlerini, çeşitlerini, miktarını, niteliğini ve yetiştirme şeklini demokratik bir şekilde bireysel ve kolektif olarak seçme hakkı vardır. Kendi teknolojileri veya insan sağlığını ve çevreyi koruma esasına dayalı olarak kendi seçtikleri teknolojiyle çiftçilik ve yetiştiricilik yapma hakkı vardır. Kendi yerel çeşitlerini yetiştirme ve geliştirme hakları vardır. Şimdi söylenenleri yapmayanlar, bağımsız olan insanlar ve bizim oylarımızla seçilmiş olan bağımsız insanlar normal olarak dünya ölçeğinde tüm 2,5 milyar çiftçinin isteği olan bu şeyleri kanuni bir kılıfa, yani kanuni bir güce kavuşturmalar lazım. Esas yasallaştırmaları gereken konular bunlardı. Onlara karar 81 ile gönderilen, çok uluslu şirketlerle gönderilen tohum kanunlarını değil, esas olarak bu insanlığın bulmuş olduğu insanlık içinde devamlılığı sağlayabilen haklarına saygı göstermek gibi bir hakkı olmalıydı.
Bu haklara saygı göstermeliydiler ve bunu kanunlaştırmaları lazımdı. Bunu kanunlaştırdıkları zaman bağımsız olduklarını ilan edebilirler. Bunu kanunlaştırdıkları zaman söylenenleri değil, hakların gereğini yaptıklarını göğüslerine gere gere açıklayabilirler. Ama bugün göğüslerini gere gere bunu açıklayabilecek bir durumları yoktur. Hayır, bu 51-79 maddeler arasında ki bu şeyle bunun ilişkisi yoktur, bunun bağlantısı yoktur diyebilecek milletvekili de yoktur bu mecliste. Bir başka bir şey söyleyeyim. Biyogüvenlik yasası çıkmadan, ki bu dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Biyogüvenlik yasası çıkmadan siz kalkıp böyle bir kanun çıkartamazsınız. Neye göre belirleyeceksiniz bu tohumları? Hangi bölgelerde neyi ne şekilde üreteceğinize dair biyogüvenlik yasası gibi belirleyici, kıstas koyucu, düzenleyici bir şeyiniz olmadan bunu çok uluslu şirketlerin göndereceği kutuların içerisine, çuvalların içine hapsedilmiş tohumlarla mı yapacaksınız?
Eğer GDO teknolojiniz yoksa kesinlikle GDO'lu tohum kullanmamanız lazım. Çünkü test etme şansınız yok. Türkiye'nin GDO teknolojisi yok bugün. Olmadığı için de GDO'lu yani genetik yapısı değiştirilmiş organizmaları kesinlikle kullanmaması lazım. Ve tamamen organik tarıma dönmesi lazım. Burada kar belirleyici olmamalı. Belki biraz daha pahalı olacak organik tarım. Ya da en azından organik tarıma da müsaade edilmeli. Yine tohum yasasıyla o da ortadan kalkıyor. Tamamen mahkum ediliyoruz. Yani artık moleküllerimize, beynimize, nörotransmitterlerimize kadar yabancıların istediği yapı taşları girecek. Böyle saçma şey olmaz. Yani bu tamamen ulusal ilkelere aykırı, Atatürkçülüğe aykırı, Türklerin varoluş prensiplerine aykırı. Buna bir dur demek lazım.
Avrupa Birliği'nde genlerle oynamak yasak. Amerika ve bazı ülkelerde serbest, serbest ama bu ülkelerde bu tohumculuk kendi ülkelerinde üretimine serbest değil. Bizim gibi ülkelere ihraç etme, yardım etme, yani bir deneme yanılma yoluyla Türkiye'deki toprakları ellerine geçirecekler. Türkiye'deki tohumculuğu ellerine geçirecekler. Bu bunun için çıkartılmış bir yasadır. Yani dünyanın yasakladığı genlerle oynamayı, oynamış genlerin insanlar üzerinde deney yapmak suretiyle Türk insanının üzerinde sağlık açısından diğer açılardan ne ele getireceği hususu bilinmeyen bir denklem haline gelecek. Mesela ben tütün üreticisiydim çocukluğumda. Tütün üreterek biz büyüdük. Bizim gübre ilaç kullanmadan önce Tütünlerimizde hiçbir şey yoktu. Yani adam boyu tütünler vardı. Mis gibi kokardı. Yani tarlaya giren insanın elbisesi ve elleri zift olurdu. Yani o nikotin denilen maddeyle şey yapardı. Sonradan dediler ki ya size gübre verelim. Gübre verdiler, alıştırdılar. Aynı nasıl uyuşturucu alıştırıcı gibi. Ondan sonra tarlalarımız hem verimi küçülttüler, hem de tarlalarımızı uyuşturucu alışkanlığı gibi gübreye alıştırdılar. Artık gübre vermesen tarla üretim geçmiyor. Ondan sonra bir mavi küf hastalığı geldi gübreyle beraber. Onlardan kullandığımız gübreyle beraber. Mavi küf hastalığının def etmek için başka bir ilaç verdiler. O zaman da kökü olmayan bir verem hastalığı, sarı ot geldi, <laughs> şeyleri bozdular. Neticede onlardan kurtardık tabii. Onun bağışıklığı. Yani kendi deneme yollarıyla mavi küf ilacının ne yaptığını, sarı otun ilacının ne olduğunu bizim Türkiye'de denediler. Üretimimizi düşürdüler. Ve tütün üretimindeki aksaklıkları denemelerini öyle getirdiler.
Ve tohum yasasının bilim adamları ve Türk halkı tarafından kesinlikle ve kesinlikle durdurulması ve tüm araştırmaları, detaylı araştırmalar yapılmadan kullanılmaması gerekli bu tohumların. Bunları bilmiyoruz çünkü. Dolayısıyla günün birinde başımıza çok ağır işler gelecek. Kanser vakaları artacak söyleyeyim. Alerji artacak. Çok hızlı bir şekilde. Alerjen çünkü bunların içindeki maddeler. Dolayısıyla en önemli nokta burada Türk halkının bilinçlenmesi. Ve de şu andaki yönetimi anlamak mümkün değil. Ben artık hiçbir şey anlayamıyorum. Yani şu andaki Türkiye yönetenlerin yaptıklarını anlamakta çok güçlük çekiyorum. Türkiye için mi çalışıyorlar bilemiyorum.
Türkiye'de her vilayette aşağı yukarı yani 40-50 tane üniversite var. Her üniversitede de ekonomi fakülteleri var. Ekonomi fakülteleri deyince birden fazla, yani İktisat Fakültesi var, İşletme Fakültesi var, İş İdaresi Fakültesi var. Burada da binlerce öğretim üyesi var. Talebelerimiz var. Eğer bu öğretim üyelerimiz, talebelerimiz Türkiye'ye uygun bir ekonomik model yaratamıyorlarsa bu fakülteleri kapatalım. Yani boşuna avara kasnak yanlış insanlar yetiştirilmesin. En azından mesela televizyonlarda da izliyorum. Profesör Haydar Baş Efendi'nin hazırladığı, hocamızın hazırladığı bir ekonomik model var. Türkiye'de bu tartışılmıyor. Yani hiç Türkiye ile ilgisi olmayan raporlar geliyor Türkiye'de medyada profesörler tartışıyorlar. Ama ya bir Türk profesörü de bunu yazmış. Bu raporu da şurası, şurası, şurası yanlıştır. Bunun düzeltilmesi lazımdır demeleri lazım. Ama görüyoruz televizyonlarda ki Türkiye dışında birçok Tanınmış ekonomistlerin Staich'te bahsettiği bir raporun Türkiye'den gizlenmemesi lazım. Bunun da tartışsınlar. Yani ben iktisat profesörü olmuş olsam diplomamı yırtarım, iade ederim. Yahut İktisat Fakültesinden mezun birisi olmuş olsam iade ederim. Niye? Ben eğer Türkiye'de ekonomiyi bilemiyorsam, yapamıyorsam o zaman yabancılar gelip de yarım yamalak Türkçeleriyle Türkiye'deki ne bir toprak görmüşler, ne Türk insanıyla konuşmuşlar, Türklerin nasıl yaşayış tarzlarını, dinlerini, dillerini, ananelerini bilmeyen insanların hazırladığı bir rapor bize uymaz. Nasıl oluyor? İşte çok büyük paralarla üç büyük kulübümüz yabancı futbolcular getiriyorlar. Adamların kalitesi de hakikaten belki çok yüksek ama başarılı olamıyorlar. Niye? Uyum süreleri var. Yani sizin bir hükümet döneminde 3 tane yabancı danışman getirip bakan yapar, onun raporunu denet.